Mine Koşan on yedi Aralık bin dokuz yüz elli sekizde dünyaya geldi. Arabeski kendine has bir şekilde yorumlayan Mine Koşan'ın sanat yolculuğu henüz yedi yaşında küçücük bir çocukken başladı. En büyük destekçisi ve belki de ilk hocası bir halk müziği aşığı olan babasıydı. Çocuk yaşta kendini sanat hayatının içinde bulan Mine Koşan, ilk olarak babasının teşviğiyle halk müziğiyle ilgilenmeye başladı. Şarkı söylemeyi de babasından öğrendiğini hemen her fırsatta dile getiren sanatçı, küçük yaşlardan itibaren İstanbul'da Aksaray Türk Musiki Cemiyeti'nde halk müziği eğitimi aldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Tugay Toksöz ve Fatma Girik'in başrollerini paylaştığı Ezogelin filminde türkü söyledi. İlk parladığı işi de bu oldu. Henüz on yaşındaydı. on üç yaşında çıkardığı Yağmur isimli plakla ününe ün kattı. Plak yüz binin üzerinde sattı. on dört yaşına geldiğinde ilk altın plak ödülünü aldı. bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde çıkardığı Dert Bende parçasıyla da şöhretinin zirvesine çıktı. on sekiz yaşında Kara Vicdanlı şarkısını piyasaya sürdü. Türkiye'de büyük ses getirdi. Ardından başarıları katlanarak devam etti. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Mine Koşan ismi ülke sınırlarını aşarak Mısır'a kadar uzandı. Hayatının iki yılını Kahire'de geçiren Koşan, Kahire ile birlikte Libya, Suriye ve Bağdat'ta da konserler verdi. Mısır'da yaşadığı yıllarda bir de Kahire'de isimli albüm yaptı. Mine Koşan iki sene sonra Türkiye'ye döndüğünde bu kez de Yeşilçam'a adım attı. Kadifeden Kesesi ve Dikiz Aynası isimli iki filmde rol aldı. Dikiz Aynası filminde usta isim Sadri Alışık'la birlikte kamera karşısına geçen Koşan'ın beyaz perde macerası her ne kadar sinemayı çok sevse de uzun sürmedi. Koşan, sektörle yaşadığı uyuşmazlıklardan dolayı film dünyasından çekilme kararı aldı. Türkiye'de müzik sektörünün muhteşem bir hızla değiştiği doksanlarda da adını sıkça duyuran Mine Koşan, bu yıllarda da ondan fazla çok satan albüme imza attı. Sanat yaşamı boyunca iki kez altın plak sahibi olan Mine Koşan, toplamda otuzdan fazla albüm ve yirmi üç de kırk beşlik çıkardı. Sesiyle dinleyenleri adeta büyüleyen Mine Koşan, hala sanat yaşamını aktif şekilde devam ettiriyor.
Muhteşem eserler var bir kere.
Evet, iki tane de Kral T V ödülüm var. doksan dört doksan beş yıllarına ait. Bir de Magazin Gazeteciler Derneği ödülüm var.
Helal olsun.
Onları unutmuşuz. Olsun.